Evet kıymetli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Kanalıma yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ve sağlıklısınızdır. Ben uykudan yeni uyandım. Nasıl uyandırıldığımı söyleyeceğim. İyi ki uyandırılmışım çünkü envanterim dolmuş. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir günü geçti. Bir günü geçti. Çar burada. Bir günde 200-477. Çok iyi kasmış. Bir buçukta. Normalde burada bir günde en fazla 250 tane kasıyor. Ama dünden bugüne ciddi bir kahraman parçası kasmış. Bizim bu dediğim gibi şu diğerleri pek işimize yaramıyor, unutmayın. Bizim için önemli olan parça kahraman parçalar 2. Yani silah, kask ve zırhın 2 numara olanı. Kahraman silah parçası 2. Bu önemli. Burada da ne yapıyoruz? Silahımıza, zırhımıza ve kaskımıza atıyoruz. Element videomu izleyen kardeşlerim bunu bilirler. Burada set olması gerekiyor. Benim elim heybetli, kaskımda bir şey yok. Zırhım kahraman olmaz. Bonusu alamayız. Burada şu set bonusu gibi şurada da bir set bonusu olmasını istiyorsak üçünün de heybetli veya üçünün soylu veya üçünün kahraman olması lazım. Elementte çarı bırakmamızın en büyük temel sebeplerinden bir tanesi de kardeşlerimizin bize güvenerek, biz de onlara güvenerek onlara soylu item denemesi yapmak. Heybetli de var, soylu da var, kahraman da var ama ben daha çok soylu atan kişilerdenim. Şimdi bir tane kardeşimiz beni uyandırdı, dedi ki bir itemimiz var dedi, soylu atılacak dedi. Ben de hay hay dedim. Hemen kalktım, yüzümü yıkadım, şey yaptım, sonra tık bilgisayarın başına geldim. Şimdi şehre bir gidelim. Gaya almamız gerekiyor dönüşüm için. Size göstereceğim zaten. Buradan köye geri dönelim. Size geçme ihtimali de düşük, biliyor musunuz? Harbi sıkıntı. Niye 6. 7. bonus eklediğimde açılmıyor böyle? Neyse. Bir dakika şunları bir satalım. Abi bakımdan sonra C1 bir düzeliyor. Ondan sonra ikinci gün C1 tekrar böyle tekrar doluyor. Şey olarak, lag olarak donuyor böyle. Envanteri temizleyeyim, ondan sonra görüşelim. Bir C1'e girelim de şey alalım. Saldırı iksiriyle mor iksiri alalım. Elemente bırakacağım yine çıkarken. Yemekteymiş. Yağmur yemekteymiş. Çarda sunakta kanka diyor. O zaman yapacak bir şey yok. Baba CH1'e geçer. Saldırı iksirini, hız iksirini alır. Ondan sonra yan çarımızdan sandık açılımı yaparız. Şeyi anladınız değil mi? Bilmeyenler için. O element dünyasında işte kastığımız element parçaları bunlar. Kahraman 2'ye kadar olan kısımlar, kutsallar falan filan benim için pek bir şey ifade etmiyor. Çünkü onların bir karı yok. Kahraman atmak da uygun. 20 won'a falan atıyorsunuz. 20-30 won'a. Ben karlı görmüyorum onu. O yüzden soylu atmayı tercih ediyorum. Heybetli de denemiyorum. Denesem heybetliyi kendime atarım. Daha çarda hiç heybetli dönüştürmedim. Şu an ama bu çarla ilk kez attığımız için mesela elementer dünyasına girelim. Ödülümüzü alalım önce. Bu çarla ilk kez attığımız için bize normalde şey vermesi lazımdı. Burada parça vermesi. Belki daha gelmemiş. Set demircisinde bir eşyaya asil etki, bir eşyaya görkemli set, bir eşyaya muhteşem, bir eşyaya kutsal, hisar. Sağlık olsun diyelim. Yeşil iksirimizi alalım. Gel fiyat 182M. Mor iksir B'den de alalım. Tamam. Şimdi CH atarız. Yan çara gireyim ben o sırada. Diğer çarı buraya getireyim. <clears throat> Burada şimdi biliyorsunuz o bizim etkinlik çarımız. Etkinlik çarımızın içinde balık etkinliğinden kalma ürünler var. Gidelim onları alalım. Biz gidelim oraya. Evet, önce büyükleri verelim. Çıldıracaksınız ya. Bir etkinlik videomuzu izlediyseniz oradan gelen balıklar bunlar. Tetris var ya. Yap boz. Bakalım neler atacak. Yani balık etkinliği yapmaya değer mi değmez mi bunu anlayacağız. Ve bu videoda bakalım kaç kar ettik olacak. Boş. Allah'tan bunların ticareti var. Oo, daha iki envanter var burada ya. Ben bunları seri seri bir açayım. Oo, daha bir envanter daha var. 4 envanter açtık. Hala madalyon atıyor. Lazım olsa atmaz var ya. Lazım olsan atmazsın var ya. Bak bundan çıkan efsun küreleri, efsun nesneleri, bundan çıkanlar var ya çok güzel şeyler verecek. Ben biliyorum. Yumurtaları pazara koyarız abi. Atları, madalyonları sat. Yumurtaları da sat. Nesneyi efsunda çıktı gördün mü? Kritik delici çok aldık ya. Bunlar iyi olacak, iyi olacak. Öyle bakmayın bunlara. Öyle bakmayın, antipati bakmayın. Şimdi şen bandı. Şov bandını alalım. Şöyle koyalım. İnşallah şov bandını da bir 14-15 yaparız ki yandaki 19'da da bir kafa kafaya vurdum mu bu video çok bereketli bir video olmuş olur. Kombinasyon kral kuşağıyla bir dakika şunu iptal et. Şununla şunu bir birleştirelim. Bununla bunu da birbirine girelim. Bu da girdi birbirine. Gördün mü bak şimdi. Ya hak bismillah destur. Ya hak bismillah destur. Ya hak yak. Ya hak.
Ya hak.
Değil mi? 10. Yakışıklı duruyor lan. Böyle bile çok yakışıklı. Bundan daha yakışıklı. 10 var mı? Bunu yok değil mi? Dur böyle biraz azıcık gezeceksin sen, duracaksın. Yapacağız. Biraz yapacağız. Sen merak etme, ben başladığım işi yarım bırakmam. Sen merak etme. Rahatta kal. Başka yapacağımız bir şey var mı? Nesne depomuza bakalım. Paralı asker konusu var. Bu daha sonranın bir videosu olsun. Buna değinelim, tamam mı? Maşallah. Balığa bak. Çok merak ettim. Ne var içinde? Tatmin olmadım. Simyalarımızı da şey yapalım, atalım üstüne. Ondan sonra çarı tekrar elemente bırakalım. Bu video 100 won <clears throat> 100 won kar olabilir. Bak bak. Yakut nasıl şanslı olacak. Vermiyor ya bak, izleyin şimdi bak.
Verme verme. Vermesen daha iyi. Verme, istemiyorum. Aferin. Verme oğlum, verme. Verme verme. Sen şimdi nerede vereceğini ben biliyorum senin. Nerede vereceğini ben biliyorum. Aferin sana. Devam et, bu şekilde devam et. 4'te 1 olsun. 5'te 1 olsun. Böyle devam et. Yukarıda bana daha güzel vereceksin sen. Sorun yok, benimsin. Benimsin. 10x ve Yakut'ta yüzümüzü güldür yeter. Ama canım. Yak bunu yak. Heh. Aferin lan. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Geç. Yürü. Koş. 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 Çık lan yukarı. Aferin lan. Aferin lan oğluma. Uuu. Tanesi 10 won, 10 won, 20 won, 30 won. Buraya atsak duvar gelse ne olur? Al orada. Seni elbet bir gün biz çeviririz, merak etme. Geç. Geçmiş olsun. Baksana hareketlere yüksek yüksek, pointleri de yüksek verdiği şey. 410 takas yok diyor. Çift STR. He. Başka ne var bunda? Çıldırmış lan bunlar. Ne itemleri ne istiyorlar? Çıldırmışlar. Ya ben biraz şımardım aslında. Şu elimdeki Efsun'u içimden bir anda şeye atmak geldi. Nedir adı? Grena küpeye atmak geldi abi. Öncelikle şu simyamı hallediyorum. 5 saat. Ardından direkt şeytanlar beni farklı dürttü çünkü. Grena'dan dürttüler beni. Direkt Grena'ya sallayacağım. Gözümü kararttım. Direkt sallayacağım. 17 saat, 11 saat, 11 saat, 10 saat, 16 saat, 13 saat. Hazır mıyız kardeşlerim? Hazır mıyız? Videonun sonunda atalım. Ne kadar da okeyimiz var? 13 tane okey var. Yarın oynarız bunları. Şimdi şuradan Hydra'ya bir gidelim. Elementteyken atmak istiyorum. Efsun şu an böyle. Şunu atacaktık önce. Ne attım? Allah Allah. Ne yaptım acaba? Botla çıkabilir. Endişelenmiyor değilim. Ne yaptım kardeşim? Boş, bomboş. Ne güzel. En sevdiğim. Oo, en sevdiğim. Hangisi yok o zaman? Yine hadi al. Evet, ne gelmiş bir bakalım. Bunun altı da kötü ya. Zaten bu Efsun'da iyi bir şey gelme ihtimali yok. Bıçak 10, kılıç 6, yelpaze 15. Pençe 10, kılıç 6, hayvan 6. Ih.
Şeytan 20, ölümsüz 10, hayvan 10, mistik 6. Son 4. Full 15 oran gelsen ne olurdu ki yani? Ok 10 geldi, kılıç 4, çan 10, ölümsüz 10. Yapacak bir şey yok. Ok tekrar 10 geldi. 16 tane boşalttık. Evet kardeşlerim. 60 won oradan.
8.
Sandıklarımız, açtığımız şeyler, karımız saatte 70 won denebilir. Yarım saatte 70 won kar nasıl yapılmıştır gibi bir başlık olursa olmaz. Çünkü o soyluyu mesela 1,5 günde falan kasıyorsun. O yüzden videomuzun başlığı şu olabilir. Element farmıyla 70 won kastık. Harika bir başlık. Şansla eş orantılı. Belki 10 kere atsaydım o soylu zırha geçmeyecekti. O şekil. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Çok uzun süre kalmadım. Toplam kaç dakika izleyeceksiniz bilmiyorum ama 40 dakika falan olmuş burada olalı. Umarım dediğim gibi keyif almışsınızdır. İlk kez videomu izleyen kardeşlerim için ben Bartu Dev, içerik üreticisiyim. Oyun aynı zamanda işte normal vlog tarzı ama kanalımda oyunlara dair bolca videolara rastlayabilirsin. Müsaitsen göz de atabilirsin. Metin 2'ye dair çok videom var. Belli başlı videolar daha yüklenmemiş de olabilir. Sen bu videoyu izlerken belki de birçoğunu yüklemiş de olabilirim. Hiç belli olmaz. Ama item tanıtımı videolarım var. Yoksa da denk gelmediysen de burada simya... Aa, simya açmamışız. Simyamızı açalım. Simyada kusursuz bir panelim var. Yeşimim sadece problemli kendi düşünceme göre. Çünkü yeşimde bence hiper absorbe olmalı. Hiper absorbem yok. Şöyle hızlı bir şekilde ben gösteriyorum. Bu eldiveni yeni yaptım. O videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama 350 won kar ettirdi bana şu eldiven. 350 won. Ya. Evet. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.